Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Herhangi bir eylemde bulunacak mı? Güzelce bunlara bakmak istiyorum. Ee, ve olası bir eylem varsa bu eylemin sonucu, yani e, mutluluğa mı dayanıyor, farklı bir eylem mi? Yani eyleminin e, doğuracağı sonuçlarla alakalı da bilgilendirmelerde bulunmak istiyorum. Şayet olası bir eylem olursa diye bunu da buradan açıklamak istedim. Şimdi her zamanki gibi deste seçmeli bir bakım gerçekleştireceğiz. Bu sefer destelerimi seçmeyeceğim, yani oluşturmayacağım. Karşınızda iki tane farklı Rider Waite destesi bulunuyor zaten. E, objeler de koydum yine. Görmedim ve düşünüyorum destesi olarak da odaklanıp seçebilirsiniz. Ya da kahverengi deste ve pembe deste ya da mor deste, artık hangi rengi adlandırıyorsanız ikinci desteğe bu şekilde e, destenizi seçebilirsiniz. Deste seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilirler. Aklında iki farklı insan varsa da iki farklı desteğe niyetlenip e, bakabilirsiniz bu kişiler için. Yani eylem bekleyen, adım bekleyen, aslında beklenti enerjisi de bulunmamak gerekiyor ama bakalım aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı, bir eylemi olabilir mi? Varsa olası bir eylem, bunun sonucunda ne olabilir? Sonucu hangi enerjiyi e, doğurabilir? Güzelce bunlara bakalım. Ben birazcık beklemek istiyorum ki destenizi seçin diye. Odaklanın tamamen sizde. Aklınızdaki kişiyi geçirebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Birinci desteğiyle başlamak istiyorum ben. Kahverengi destemle başlamak istiyorum. Ve mavi biblo da diyebiliriz. Görmedim destesi de diyebiliriz. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı olası bir eylemi olabilir mi? Adım atabilir mi? Aklınızdaki kişinin size karşı olası bir eylemi olabilir mi? Adım atabilir mi? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişinin size karşı olası bir eylemi olabilir mi? Aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı olabilir mi? Aklınızdaki kişinin size karşı olası bir eylemi, adımı olabilir mi?
Açıya bir bakmak istiyorum. Okey, tamam, süper. Evet, kartlarımızı açalım bakalım. Kılıç ikilisi, kupa üçlüsü, denge, kupa prensi, kılıç kralı, İmparator. Arkasında onu tetikleyen birisi var. Araya giren bir eril var. Onun aklını karıştıran kılıç kraliçesi, kupa dörtlüsü, değnek sekizlisi, şeytan. Sizin mi hayatınızda birisi var? Bu insanın düşündüğü, onun aklını kurcalayan, akıl danışmanlığı yaptığı birisi mi var acaba? Çünkü burada harekete geçebileceği ama hareketini kısıtlandırabilen enerjiler görüyorum. Yani burada aslında e, sessiz kalmış bir birey olarak görüyorum kendisini. E, bir de beklediğiniz insana tamamen odaklanamadınız mı acaba birinci desteği seçenler? Yani burada birçok insan figürü alıyorum. Yani bu insanın aslında eylemde bulunmasını tetikleyen birçok etken olabilir. Bu baba olur, anne olur. Ama daha çok eril. Aslında anne olmaz. Daha çok baba, amca, dayı, abi, kuzen, arkadaş, belirli bir arkadaş olabilir. Harekete geçmesindeki enerjiyi engelleyen daha çok bir ateş etkili bir karakter. Bana kalırsa aklınızdaki kişi de yani böyle daha çok su etkili de olabilir. Bir balık, yengeç, akrep burcu olabilir. Daha çok hava enerjisinde çalıştırdığınız bir durum olabilir ama burada daha çok sizi sinirlendiren, sizi öfkelendiren ve size sizin sırtınızı çevirmenize sebebiyet veren konular ve durumlar olmuş. Bence aklınızdaki kişi tamamen özgür bir birey değil. Yani birisinin laflarıyla hareket eden, ilişkisinde, hayatında birilerinin laflarını dinleyerek hareket eden ve hareket, yani bir kukla gibi düşünün. Yani onu böyle oynatan bir eril var. Kadın değil asla. Tamamen bir eril enerjisi alıyorum gümbür gümbür. Ve ben bunu babaya yoruyorum. Bir baba enerjisi gibi görüyorum. Ya da babası değil yoksa da, yani hayatta yoksa da daha çok böyle bir ona babalık enerjisiyle onu büyüten, onun üzerinde hakkı, söz hakkı sahibi olabilecek bir kişinin himayesi altında olduğunu görüyorum. Ee, bu kişi çok savaşçı ruhlu. Aslında sizinle alakalı, sizin gönlünüzü alabilmek için e, yumuşayıp gelmek isteyebilecek bir insan ama dediğim gibi yani burada daha çok sanki onun aklına şunu fısıldıyorlar ya da fısıldıyor bir kişi. Ee, diyor ki denediniz olmadı, daha neyi zorluyorsunuz? Zaten çok aşırı derecede kavga ediyordunuz. Birbirinize uygun asla değildiniz. O kişi senin meşrebinde değil, yani o senin aynı, e, durumda değil, uyumsuzsunuz siz. Gel sana başkasını yapalım ya da gel sana başkalarını bulalım gibi onun aklını çelmeye çalışan kişi ya da kişiler olabilir. Yani böyle sizi düşünürken efkarlanan, size kızan, kendisine kızan bir insan aklınızdaki kişi ama çevresindeki insan diyor ki gel bak başka kız mı yok ya da başka erkek mi yok, gel bakalım buraya deyip hani böyle onu teselli etmekten ziyade sizden uzaklaştırmaya çalışabilen bir eril olduğunu da görüyorum burada. Eee, çok sessiz kalmış. Aslında bu sessizliği bozmak istiyor ve sizin sessiz kalmanızın da hayra alamet olmadığını anlamlandırabilecek bir insan aklınızdaki kişi ve bu yüzden sessizliği bozmak için adım atmak istemiş fakat eee, arka planda dönen başka şeylerin olduğunu görüyorum. Bu insandan size adım gelir mi? Evet gelir. Şöyle bir adım atabileceğini görüyorum. Bir dışarıya çıkacaksanız işte konser olur, canlı müzik olur, arkadaşlarınızla eğlenmek olur, gezmek olur. Bu konularla alakalı kıskançlık çalıştırarak hani sen bu saatte ne yapıyorsun ya hani gibi ee, daha çok duyguları da olan bir insan, duygularını içerisinde yaşayan bir insan olarak da görüyorum aklınızdaki kişinin size karşı enerjilerine baktığımda ama daha çok iletişimsel bazda bir eylemde bulunabilir. Ee, birazcık hakaretvari de konuşabilir. Ee, yani böyle dolduruşa getirilerek, yani birilerinden de gizleyerek e, adım atabileceği enerjileri görüyorum ama zaten dolduruşa getirilen insanlar var. Yani o kız sana layık değil, işte çok özgür, özgürlüğüne düşkün, kendini senden üstün görüyor, seni yönetmeye çalışıyor. Hangi kadın seni yönetebilir ki, sen erkeksin bir kendine gel gibi. Yani tam tersi de olabilir. Aklınızdaki kişiye göre bunu alabilirsiniz. Yani tam tersi de olabilir dediğim, hangi erkek seni yönetebilir, bir kendine gel gibi. Yani aklınızdaki kişiye göre uyarlayın bu durumu. Eee... Ama böyle bir dengesizlik var. Gelmek istediği, gelmek, adım atmak isteyebileceği arzuları ve tutkularının olduğunu görüyorum. Fakat denedik olmadı, savaştım olmadı, mücadele verdim olmadı. Evet o haklı. Yani onu yöneten bir insanın hak, haklılık payını da ortaya çıkararak e, geciken bir mesajlaşma durumu var. Aslında bu insanın size mesaj atması gerekiyormuş sanki. Ya da sizi araması gerekiyormuş ama arayamamış gibi bir durum söz konusu var ve e, eylemi olur mu? E, açıkçası bana kalırsa bir mesajlaşma durumu olabilir. Kıskanarak, kıskançlık çalıştırarak sizi arayabileceği ya da size mesaj atabileceği konular ve durumlar e, gündeme gelebilir. E, zaman olarak ise çok hızlı enerjiler almadım. Dörtlü zaman dilimlerine, dört ve sekizli zaman dilimlerine dikkat edebilirsiniz. Birinci deste. Beklediğiniz adım. Daha çok mesaj yoluyla gelebilir. Bakalım aklınızdaki kişi adım atabilir mi?
Bağlılık. Bakın bağlı olduğu konular ve durumlar var. Bağımlılık çalıştırdığı ama eylem var ya, net net adım var yani bu insandan size gelebilecek. Çünkü e, sizin bu sert duruşunuzun altında onu sevdiğinize inanan da bir ruha sahip olabileceğini görüyorum. Fakat e, idare etmesi gereken birileri var. Bence birileri sizi istemiyor. Burada sizi sevmeyen bir eril var ee, ve bence bu eril de e, onun hayatında olgun bir karakter olmasına rağmen tanıştırdığı ya da söz ettiği birisi bile olabilir. Ee, birazcık daha size duyguları olan bir insan da olabilir. Yani aranızı yapmak istemiyor çünkü size karşı duyguları olan bir insan da olabilir. Bu arkadaşı da olabilir. Onun çevresinde bir arkadaşı da olabilir. Sizin sert tavırlarınızdan, özgür ruhunuzdan e, hoşlanan bir e, kadın da olabilir. Yani kadın olabilirsiniz ve bu doğrultuda sizin hoşlandığını beyan edebilir. E, size karşı çok sonrasında onun aklında da farklı planlar var yani. Arkadaşını ya da e, akrabasıysa eğer onu düşündüğünden, yani aklınızdaki kişiyi düşündüğünden değil de kendi çıkarları doğrultusunda size bir gözünün kaydığı enerjiler söz konusu. Hani istemiyor istemiyor diyoruz ama bunun altında yatan sebeplerden bir tanesi de kendi egosu ve bencilliği. Yani kendisine sizi ayarlamak tabiri caizse isteğinde de bulunabilir ve o size adım atmasın, o sizin için çabalamasın diye uğraşan bir arka planda kötü niyetli bir adam şeklinde de geliyor karşıma. E, adım atamaması nedenlerinden bir tanesi de bu. Onu bağlayan enerjiler var. Hep zincir enerjisi alıyorum bakın. Yani çok fazla ve hani mutlu da değil. Adım atamadıkça mutlu da değil. Hani e, bırak o gelsin, bırak o senin için savaşsın, e, bir kendine gelsin, sen de kendi değerini ortaya koy. Yani o kadar haklı ve o kadar manipülatif enerjilerle birlikte aklınızdaki kişinin aklına giren insan var ki. E, o yüzden de hareket edemediğini ama bu durumdan çıkabileceğini söyleyebilirim. Eylem enerjisi var. Yani adım enerjisi görebiliyorum burada. Birinci desteği seçenler için net adım atabilir diyebilirim yani. Onun çevresine de dikkat edin, arkadaş çevresine. Hani sizinle konuşmaya çalışabilir ama başka tarzda da ilerleyebilir şeklinde de geliyor. Çünkü burada birazcık daha. Devam edelim bakalım. Aklınızdaki kişi size adım atabilir mi? Beklenti enerjisi çalıştırıyorsunuz. Aranızda gerçekten üzücü olaylar, kırıcı durumlar yaşanmış olabilir. Buradan telafisi olmaz diye düşünebilirsiniz ama kökleşebileceğiniz bir olası enerjiniz olabilir bu insanla. Yani adım enerjisi olabilir. Çok sağlam bir adım atabilir. Kıskançlıklarıyla doğru, kıskançlık doğrultusunda adım atabileceğini daha çok hissediyorum birinci deste için ve e, Ya bir şeyleri telafi etmek yerine mesela kısasa kısas ya da çivi çiviyi söker. Yani onun yanlışı sizin yanlışınız, tamam ortadan kalktı. Kısasa kısas, yani sen yanlış yaptın ben yanlış yaptım, tamam bu defter burada kapandı. Hani çözmekten ziyade adım atmasıyla birlikte defteri de kolayca kapatabileceğiniz bir durum var. Aranızda yaşanılan konularla alakalı olarak geliyor ama araya biri girmiş ya, birbirinizi doldurmuş, araya birileri girmiş ya da birisi girmiş, aranızı bozmuş. Öylece kala kalmışsınız. Halbuki adım atacakmış yani bu insan. Gecikmiş, geciktirilmiş bir iletişim enerjisi alıyorum çünkü. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Aklınızdaki kişi size, bakın hava şövalyesi kesinlikle. Net adımlar var. Toprak şövalyesi net net geliyor yani. Hem hızlı hem de daha sağlam, daha böyle aranızda yaşanılan durumların üzerine giderek, yani nasıl daha sağlamlaştırarak, birbirinize güven arz ederek daha çok adım atabileceği konuları ve durumları görüyorum ve aranızda yaşanılan bu süreçten ders almanız gerektiğine dair de mesajlar alıyorum birinci desteği seçenler. E, kemerlerini bağla diyor çünkü burada yapılması gerekeni yap diyor. Verdiğin sözleri onurlandır. Vermiş çünkü bir söz vermiş ve onurlandırılabilecek bir insan. Ee, ve hızlıca gerçekleşebilecek olayların e, ve yaratıcı çözümlerin mesajını alıyorum. Ya bu insan, yani bu bağımlılık, bağlılık çalıştırdığı ne varsa çevresi olarak alıyorum daha çok. Arkadaş enerjisi alıyorum. Bence bu aile değil, arkadaş da olabilir. Daha çok ya da kuzen, akrabalardan birisi olabilir. Ee, ama ondan büyük, yaşça büyük bir insan. Ee, harekete geçebileceği konular var. Bakın burada az önce dört ve sekiz dedim. Yine sekiz enerjisi alıyorum. dörtlü ve sekizli zaman dilimlerine dikkat edebilirsiniz. Şurada da beş beş gelmişti. Bu zaman dilimlerine dikkat edebilirsiniz ama adım atabileceği konular ve durumlar var. Birinci desteği seçenler, yani emek verebileceği ve çabalayabileceği konuları ve durumları alıyorum diyebilirim. Evet, uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler bu arada. Şöyle kartlarımızı toplayalım ikinci desteği için. Hı. Evet.
Şöyle kenarda kalabilir. Hmm. Merhaba ikinci desteği seçenler, sarı biblo destemizi seçenler ve düşünüyorum destemizi seçenler. Tekrar ve tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi size adım atabilir mi? Aklınızdaki kişi size adım atabilir mi? Aklınızdaki kişi size adım atabilir mi? En yüce iyiliğiniz olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Evet, kartları sizin için seçtim. Gerekli olursa yine ekleriz. Allah, biblo düştü. Şöyle koyalım. Kupa kralı, ay, şeytan, aziz, değnek yedilisi, kılıç ikilisi, tılsım altılısı, değnek ikilisi, ikilemlikleri var, kararsızlıkları var, kupa beşlisi ve mahkeme. Şimdi burada gelen enerjilerle ben hem toprak, yani bir oğlak boğa burcu, hem de bir balık, yengeç, akrep burcu olabileceği enerjileri söyleyebilirim. İkinci desteği seçenler ve burada belirsiz durumlar olduğunu görüyorum ve aynı zamanda sizin de hayatınızda belirsiz durumlar söz konusu olabilir. Yani sizin de çevrenizde sizden, sizinle belki flört etmek isteyen, sizden hoşlanan, sizinle mesajlaşmak ya da görüşmek isteyen insanlar olabilir. E, kafa karışıklığı var. Hayatıma devam etsem mi yoksa aklımdaki kişiyi mi beklesem diye ikilemlikler çalıştırdığınız konuları ve durumları görüyorum. Karşı taraf tamamen sessiz, tamamen her şeyi akışında bırak, bırakmaya çalışan bir karakter ve belki tek gecelik ya da tek böyle işte bir haftalık, bir maksimum bir aylık ilişkiler yaşayabilen bir karakter. Yani böyle birazcık daha e, zevk sefasına düşkün bir enerjide geliyor olabilir e, kendisi ve belirsizlikler var, uyuşmazlıklar var. Aile hayatının içerisindeki uyuşmazlıkları da alıyorum. E, ailesinden kaçmak isteyen, uzaklaşmak isteyen ama bir o kadar da maddi olarak ailesine bağımlı olan bir karakter olarak geliyor karşıma ya da maddi konular yüzünden aile hayatından kopamayan, uzaklaşamayan birisi de olabilir.
Aklınızdaki kişiyle ilgili hani belki evli belki değil, bunu tamamen kendi durumunuza göre alabilirsiniz. Ama bir evlilik durumu söz konusu da olabilir ya da e, ailesiyle ilgili dediğim gibi ayrılmak isteyen ama aileden kopamayan, çünkü maddi olarak aileye bağımlılık çalıştıran bir insan. Ama uyumsuzluklar, tartışmalar, e, problemler yaşadığını görüyorum ve e, burada bir ilişkide yaşamak istemiyor. Çünkü neden? Burada siz ondan ciddi bir birliktelik bekliyorsunuz ya da ciddi bir birliktelik istediğiniz konular ve durumlar var ve bu yüzden kaçıyor. Bunun e, sorumluluk sahibi olmak istemiyor. Yani ciddi bir ilişki beklentisinde olmadığı için de sessiz kalmayı tercih ettiğini görüyorum. Siz, siz yerinize başkalarıyla eğlendiği, e, gününü gün ettiği konular ve durumlar da olabilir. Ama bunu bile isteye ve mutlulukla yapıyor mu? Hayır. Hatta yaptıkça yani belki birisiyle kahve içiyor, belki birisiyle gece dışarı çıkıyor. Mutlu mu? Hayır değil. Yani mutluluk da getirmiyor. E, bu insanla yüzleşebileceğiniz konu, konular var. Yani bu insan sizden kaçtıkça evrenin sizi tesadüf bir şekilde, yani sizin tesadüf diye adlandırılabileceğiniz bir yüzleşmeyle birlikte yüz yüze gelip hesaplaşma, yüzleşme yaşayabileceğiniz konular ve durumlar olabilir. Arada bir sosyal medya engeli bile olabilir bu insanla birlikte. Ee, daha çok sizi merak edip uzaktan gözlemleyebildiğini görüyorum çünkü. Ama o da kısıtlı. Yani çok e, net bir şekilde değil. Adım çok gelmez. Yani burada çok adım atar, eylemde bulunur, hızlı gelişmeler olur diyemiyorum. Çünkü burada belirsizlikler var. Aynı şekilde bu insanla bir toksik ilişki yaşadığınızı da görüyorum sizin. Ve e, bağımlılık çalıştırdığınız konular ve durumlar var. Beklenti enerjisi çalıştırdığınız konular ve durumlar var. Bunlardan arınmanız gerekiyor. Bağ kesme meditasyonu yapmanız gerekiyor ikinci desteği seçenler. E, çünkü e, bu insan, bu insanın gelmesi birazcık zaman alabilir gibi. Yani beklediğiniz adım hep kendinizden çalınan bir enerji olduğunu da gösteriyor aslında. Yani hep ona verdiğiniz konular var. Enerjinizden, sevginizden, her şeyinizden ona akıp gidiyor ve size bir şey kalmıyor. Pişmanlıklarını dile getirilebileceği bir yüzleşme, bir hesaplaşma, belki de bir helalleşme yaşayabilirsiniz. Ee, bunu söyleyebilirim. Hani barışmak adına ya da arayı bulmak adına çok harekete geçebilecek ya da aranızdaki durumları çözebilmek için harekete geçebilecek bir insan değil. O olgunlukta değil en azından. Tamamen hayatı akışına bırakmış. Ne yaşarsak yaşayalım. Zaten evimde huzursuzum, işimde, para konularımda huzursuzum. Daha nerede mutlu olabilirim ki? Yani birazcık sizinle alakalı meseleyi de fazlasıyla ım, akışa bırakmış. Yani çok da mücadele edebilecek gücü yok. Ama sizden aldığı enerjiyle, o pozitif enerjiyle de e, birazcık arkadaşlarıyla dışarı çıkmak, eğlenmek, bunlara harcadığını görüyorum. O yüzden enerjinizi kesin bu insandan. Ee, ve sizden hep çaldığını görüyorum. Enerji vampirliği yaptığını görüyorum. O yüzden bağ kesme meditasyonu yapmanız gerektiğini söyleyebilirim. Aranızdaki köprüler yıkılmamış.
Merak duygusu çalıştıran bir insan ama adım atabilecek kadar bir merakı yok. E, aradaki köprüleri yıkmamış. Hala daha bir şeylerin olabileceği var içerisinde ama bunu somutlaştıramıyor. Yani bunu somutlaştırabilmek için harekete geçebilecek gücü kendinde bulamıyor olabilir. Ama e, size yaşattığı hayal kırıklıkları, hüsran vesaire vesaire bu konularla alakalı bir yüzleşme, hesaplaşma durumu da karşı karşıya kalınabilir aklınızdaki kişiyle diyebilirim. Peki devam edelim. Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Aklınızdaki kişi size adım atacak mı? Bir de burada aldatma konuları vesaire de gündemde olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani bile isteye yanlışı tercih edebilecek bir insan. Finansal durumlarla alakalı gerçekten çok çaresizlik enerjisinde ve geleceğe dair kaygılanıyor. E, bu geleceğe dair olan kaygısından ötürü de ciddi bir ilişki yaşayamayacağının farkında olduğu için günübirlik ya da gelip geçici enerjiler doğrultusunda ilişkiler seçiyor olabilir hayatında. Eee Ya bana kalırsa aslında üzgün, sizi üzdüğü için de üzgün. Ee, burada aslında siz, sizi çok değerli gördüğü konular ve durumlar var ama çaresizliği yüzünden gösterememiş olarak da görüyorum. Ve bana kalırsa birazcık bahaneler altına sığınabilen de bir insan. Başka şeyler için para bulup mesela size hediye almak, sizi mutlu etmekle alakalı ertelediği birçok şey var. Ee, kendisi de bunun farkında ve elim kolum bağlı, şu anda gelemem, harekete geçemem diyor. Kısıtlandırılmış enerji içerisinde birçok problemim var. Çevredeki olumsuz etkenlerden dolayı seni hayatıma kabul edemiyorum diyebilecek bir enerji akışıyla birlikte karşıma geliyor aklınızdaki kişi. O yüzden de çok adım atabileceği enerjileri görmüyorum. Beklediğiniz eylemi bu insandan alabileceğiniz bir potansiyel yok. Siz de her akşam yazacak mı, arayacak mı, bugün de mi beni aramadı, bugün de mi bana yazmadı, bugün de mi engelimi kaldırmadı gibi kaygılandığınız ve gözyaşı döktüğünüz konular var. Enerji vampirliği yapmasına izin vermeyin. Gözlemliyor ama sizi. Bakın bu insan uzaktan sizi izliyor, gözlemliyor, stalkluyor. Bunu da söylemeliyim. Bir yuva kur- kurmak, yani sıcak bir yuva kurma hayalinizin olduğunun farkında bu insan. Ee, ama kendinde o gücü göremediği için daha çok harekete geçemediğini görüyorum. Aslında sevgisi var. Hani gerçekten evlenilebilecek kadın ya da evlenilebilecek adam olarak görüyor olabilir sizi. Çabalarınızın da farkında, kendinizden çok ödün verdiğinizin de farkında ama problemleri var, kendi dertleri var. Aslında adım atamamasının sebebi kişisel değil. Yani sizinle ilgili problemleri ve sorunların olması değil. Burada size anlatamadığı, arkada dönen birçok şey var. Gizemler var ve bu daha çok ailesiyle alakalı, anne babasının onun üzerindeki etkisiyle alakalı olarak görüyorum ve aynı zamanda yoğun olarak annesiyle alakalı olabilir.
Adım atacak mı? Su dörtlüsü isteksizlik var ama güce geldiği zaman, aslında bir olgunlaştığı zaman ben bu insanın size karşı harekete geçebileceği enerjileri görüyorum. Çünkü mutlu bir sonuç var. Kendine güvendiği takdirde adım atabileceği konular ve durumlar var ve bunun birazcık zamanı var açıkçası. Sizi kaçırdığı bir fırsat olarak görecek olabilir. İçinde bir sıkıntı var sizinle alakalı ve, e, çıkış yolunu daha çok sizinle bulabileceğine inanıp bir adım atabilir bu insan. Yani beni adam edersen sen edersin ya da beni bu hayatımın çıkmazından çıkarabilecek tek insan sensin deyip adım atabilir. Yani birazcık bencilce harekete geçebileceği konuları ve durumları görüyorum ama bakın hep bir isteksiz denedik olmadı. Yani burada da mücadele verebileceği konular var ama öncelikle kendisini savunması gerektiğinin farkında. Ee, engeller var yine. Çok fazla ateş beşlisi uyuşmazlıklar var. Sizin beklentilerinizi karşılayamamakla alakalı var ama barışabileceğiniz ve aslında aranızda bu uzlaşılmayan, çelişen konularla, kafasında çelişki yaşadığı konularla alakalı bir orta yolu bulabilir ve aranızda samimileşebilecek bir ilişkiyi inşa edebileceğini de görüyorum. Ya bakın şu an için bir adım yok ama ilerisi için bir görüşme, bir aydınlanma, yani son değil, ayrısı yani bitmiş bir e, enerji almıyorum. Yani adım atmıyor diye sizi bitirdiği bir enerji almıyorum. Tam bitti dediğiniz an tekrardan bu insanla bir ilişki başlangıcı yaşayabileceğiniz konular ve durumları da gösteriyor enerjiler bana. İkinci desteği seçenler için de daha çok bu şekilde geliyor diyebilirim enerjiler. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. E, randevu da oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.